Mı kızım?
Aldım babaanne.
Soğuk olur oralar. Çokça kazak mont koysaydın Füsun.
Koydum anne, merak etme.
Gider gitmez bilgisayara Skype yüklemeyi unutma. Görüntülü konuşuruz. Tamam, saat farkını unutma ama. Tamam.
Canım, oralarda bizi unutma, tamam mı?
Aşk olsun Nimet abla, unutur muyum hiç?
Canım. Ay canım benim.
İyi yolculuklar. Kendine dikkat et oralarda.
Tamam, sen de.
Ayşe, Umut'un meyve püresini unutma. Burçin'in yoğurdunu da çıkardım. Masanın üzerinde duruyor.
Merak etmeyin Füsun Hanım.
Hadi sallanmayın, geç kalacağız. Sen geç arkaya, hanımının yanına otur. Nadide Hanım sen de öne geç.
Tamam.
Oo, maşallah maşallah. Buyurun Nadide Hanım.
Rahatsız olmayın Hüdayi Bey.
Estağfurullah.
Haydar abi.
Aa Burcu.
Nerede bizim montlar Payidar?
Hemen getiriyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Allah kavuştursun Nadide Hanım. Buket'i Kanada'ya yollamışsınız okuması için.
Ya öyle oldu.
Ağlama ama.
Tamam.
Çok hasretini çekeceğiz ama.
Evet. Ama hakkında hayırlı olacak babaannesi.
Anne ne içersin? Türk kahvesi?
İçerim içerim.
Hangisi?
Önce bu.
Ali baksana.
Buyur Ali Kemal abi. Bir giy istersen.
Ağlama ama.
Ne yapayım Şehrazat? Şimdiden çok özledim.
Canım benim. Allah kavuştursun.
Çok selam söyle.
Annemin selamı var.
Sağ olsun, sen de söyle. Ben ararım yine.
Sağ ol aradığın için. Görüşürüz.
Hmm, çok yakıştı.
Çok yakıştı.
Onur Bey'le düzelmişler.
Evet. Anladım. Çok sevindim.
Ah gençlik. Birbirlerini hem seviyorlar hem de itişmeden duramıyorlar.
Babaanne bunun kolları çok uzun değil mi?
Kısaltırız kızım.
Bir ölçüsünü alayım Burcu.
Hani davete gidecektiniz baba? Neden vazgeçtiniz?
Ne daveti Burcu? Böyle daha iyi değil mi?
İyi, bayıldım. Aç ağzını.
Hmm.
Annem nerede?
Yukarıda kardeşlerinin yanında.
Sen öyle san.
Ali Kemal, hani aldığın filmler? Hadi koy birini de seyredelim.
Olur. Hangisini istersiniz?
Tabii ki de aşk filmi.
Hmm. Ali Kemal. Burcu. Hadi kızım. Hadi yatağınıza.
Dedemler mi geldi?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yatmadın mı daha sen?
Sizi bekledim.
Hadi yatın yatın, geç oldu.
geceler.
Hadi
İyi geceler.
İyi geceler.
kızım, Allah rahatlık
geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ah.
Ne haber?
Abla neler oldu bir bilsen.
Ne oldu?
Kerem Bey'in karısının kafa gitmiş. Ya zil zurna sarhoş geldi kokteyle.
Aa, ne diyorsun?
Ya.
Başka?
Vallahi içim parçalandı o kızın haline.
Allah Kerem Bey'e sabır versin.
Öyle.
Gencecik de kadın.
Ya.
Kerem Bey vakitlice bir doktora götürse bari.
Hı. Gördün değil mi kızın pişkinliğini?
Hangi kızın?
Eda denen o kızın. Hatırlamadınız galiba demez mi?
Nadide Hanım. Yine başlama Allah'ını seversen. Olmuş bitmiş bir hikaye. Ne söylesin kızcağız? Geldi tanıttı kendini. Ne var bunda?
Burhan Bey.
Tamam artık. Kapat bu mevzuyu.